Merhaba arkadaşlar. Bu videomda pusetlerle ilgili birkaç detaydan bahsedeceğim. Bu konuyla ilgili çok soru alıyorum. Bu soruları yanıtlamak istedim o yüzden. Penye ahşap tabanla yapılan pusetlere ne kadar ip gidiyor? İp sayısı ipin inceliğine, kalınlığına göre değişiyor. Anlatımını yaptığım sarı ipli puset videosunu 60 x 30 santim tabanla yaptım ve ona 1,5 bobin ip gitti çünkü ince ip kullandım. Penye ipim inceydi, o yüzden 1,5 bobin gitti. Normalde orta kalınlıkta bir iple, normal kalınlıkta bir iple yaptığım zaman 2 bobin veya da çok kalın bir iple yaptığım zaman da 2,5 bobin gidiyor 60 x 30 santim tabanda. Ben bunu 65 x 35 santim tabanla yaptım ve orta kalınlıkta bir ip kullandım. 2,5 ip gitti. Çok aşırı kalın bir ip kullansaydım 3 bobin gidiyor. Su yeşili sayfamda, Instagram sayfamda da mevcut. Onda 3 bobin ip gitmişti. Şu şekilde söyleyeyim, ben puset yapımında kesinlikle kalın ipleri tercih etmiyorum. Neden tercih etmiyorum? Çünkü zaten bu bebek taşınacağı için zaten ağır olacak ve bir de ekstra kalın bir ip kullandığımızda gramajı daha da artacağı için bu kez pusetin ağırlığı daha da fazla olacak. Ondan dolayı şahsen ben kalın ipi önermiyorum pusette. Zaten ince iple ördüğüm sarı puseti videolu olarak anlattım. Orada da görmüşsünüzdür. Aynı bu şekilde zaten kalıp gibi. Yani şu düzgün işçilik, bu kalıp gibi olması ipin inceliğine, kalınlığına göre değişmiyor. Tamamen sizin el işçiliğinizle alakalı. Tığ seçiminizle alakalı. Yani siz ince iple yaptığınızda küçük numara tığ tercih ederseniz yine bu şekilde kalıp gibi zaten olacaktır. Zaten bir de el sıklığınız da önemli. Benim önerim puset yapımlarında ya normal kalınlıkta bir ip veya da ince ip tercih etmeniz. Çünkü bebek taşınacağı için daha rahat ve kolay taşınmasını sağlar. Zaten dediğim gibi ince ip örneğini zaten göstermiştim. Bu da normal kalınlıkta yaptığım bir penye puset. Gördüğünüz gibi bu da zaten kalıp gibi. O sarı da aynı şekilde ince iple yapmama rağmen bu şekilde aynı kalıp gibi olmuştu. Anlatımını zaten yaptım. Pusetle ilgili gelen sorulardan bir tanesi de dışa doğru bükülüyor ya da içe doğru bükülüyor. Sizinkiyle birebir aynı yaptım ama olmadı gibi sorular çok geliyor. Bunun sebebi ise arkadaşlar tamamen el işçiliğiniz, sizin el sıklığınızla, seçtiğiniz tığ ve ipin seçimiyle alakalı. Yani ben bunu bir artırdıysam sizin iki artırmanız gerekebilir başlık kısmında özellikle.
Neden? Çünkü aynı ipi kullanmıyoruz. Ben bobin iple yaptım bunu ve bobin iplerde incelik kalınlık aynı değil. Hatta lazer kesim iplerde bile, yani özel kesim, lazer kesim iplerde bile kesinlikle aynı kalınlık olsa da penyenin türünden dolayı bu incelik kalınlık değişiyor. Yani lazer kesimde bile birebir aynı ölçüleri tutturmak mümkün değil. Çünkü dokusu penyenin ince oluyor ve ördüğünüz zaman zaten ince yapılı bir ip oluyor. Ama dokusu sert bir penye ise kalın oluyor. Bu yüzden artırmalar, eksiltmeler benim anlattığım videolarla birebir aynı olmayabilir. Sizinki birebir aynı bu şekilde kalıp gibi tutmayabilir. Bunun tek sebebi artırma ve eksiltmeleri farklı yapmanız gerekmesi. Diyelim ki örnek veriyorum, siz bu sırayı örerken dışa doğru büküldü. Dışa doğru büküldüyse demek ki sizin eksiltmeniz gerekiyor. Çünkü dağılmış. Yani tam böyle dümdüz kalıp gibi olması için demek ki eksiltme yapıp bunu düzlemeniz gerekiyor. İçe doğru büküldüyse şu şekilde içe doğru bir bükülme yaşıyorsanız demek ki artırma yapmanız gerekiyor. İlmek sayınız yetmemiş demek oluyor. İlmek sayısını artırırsanız zaten bu problem ortadan kalkar. İlmek sayısını artırmayı ise kesinlikle üst sıralarda değil, her zaman ilk sırada yapmalısınız. Çünkü neden? Üst sıralarda yaparsanız yamuk yumuk bir görüntü oluşur. Bu şekilde dümdüz durmaz. Bu yüzden her zaman artırmayı da eksiltmeyi de şu şekilde göstereyim. Tabanın ilk sırası değil. Çünkü burada delikler olduğu için bu delikleri tam dolgu yapmalısınız ki alt kısım hoş ve hem güzel dursun hem de daha sağlam olsun. İlk sırada normal tek sıra çıkarsınız ve şu ahşaptaki ilk sıradan sonra şu ikinci sırada yani eksiltme ya da artırmanız gerekiyorsa bunu yapmanız gerekiyor. Diğer sıralarda ise hiçbir şekilde artırma eksiltme yapmayacaksınız. Tamamen bu ihtiyacınız olursa el sıklığı ve ip seçiminizden dolayı ikinci sırada yapacaksınız. Başlık kısmında ise neden hani benimki bu şekilde düzgün durmuyor, neden hani yamuluyor? Bu da yine aynı problem. Artırma ve eksiltmeler sizin el sıklığınız, ip seçiminiz, tığ seçiminizle alakalı. Siz benimle birebir aynı tığı kullansanız da aynı artırmayı yapsanız da aynı sonucu elde edemeyebilirsiniz. Çünkü sizin el işçiliğiniz farklı, el sıklığınız farklı. Bundan dolayı ebatlar, artırma, eksiltme ölçüleri değişir. Bunu yaparak, yani hani ben yardımcı olabilmek adına tabii ki de cevap vermeye çalışıyorum sorulara ama yoğunluktan dolayı yetişemiyorum. Bu yüzden yapmanız gereken yapa söke öğreneceksiniz. Çünkü ben de bu şekilde öğrendim. Yapa söke. Siz de yapa söke deneyerek öğreneceksiniz. Ana mantığı zaten birçok videomda anlatıyorum. Yani diyelim ki şu şekilde olması için ne yapıyoruz? İlk sıraları Hiç artırma yapmadan örüyoruz. Daha sonraki sırayı 1, 2, yani bak zaten o bükülüyor, görüyorsunuz bükülme şeyini. Baktınız bükülmesi aşırı fazla oldu, güzel durmuyor. Demek ki çok fazla eksiltme yapmışsınız. Bu kez az eksiltme yapacaksınız ki bu kavisi verebilirsiniz. Yani bunu tamamen siz kendiniz ayarlayacaksınız. Bu yüzden de deneye yapa öğreneceksiniz. Zaten örerken bunu görebiliyorsunuz. Yani ne kadar bir bakıyorsun aşırı bükülmüş. Demek ki ikinci sırada dümdüz kalacak ve yarıda kesilecek, çok çirkin duracak. O yüzden demek ki o sırada daha az eksiltme yapacaksınız. Yani bunu da tamamen kendiniz ayarlamanız gerekiyor. Puset ile ilgili de diğer çok aldığım soru da hangi ebatı seçmeliyiz? Açıkçası hani benim çocuğum olmadığı için ve kullanım yapmadığım için hangisinin daha kullanışlı olduğunu çok net bilmiyorum ama şöyle söyleyeyim, ikisi de eşit oranda satılıyor. 60x30'da 65x35 santim tabanda eşit oranda satışını yapıyorum. Bu bebeğin tamamen gelişimine bağlı. Yani hani anneler neye göre tercih ediyor? Açıkçası çok detaylı bilgiye sahip değilim. Ama hani benim düşüncem sanırım büyük olması daha avantajlıdır diye düşünüyorum. Çünkü bebeğin gelişimine göre farklılık gösterdiği için, ama bazı müşterilerim 60x30'u da tercih ediyor. İkisi de eşit oranda satılıyor. İçerisindeki bebek yatağı içinde tamamen bebek nevresimi, koton nevresimler kullanıyorum bebeklere özel. Ve içerisinde sünger var. Rahatlıkla bunun üzerine bebeğinizi yatırabilirsiniz. Ve zaten bu yastık kılıfı gibi dizayn ediyorum. Bunu çıkarıp yıkama şansınız da mevcut. Dilerseniz kendiniz de yapabilirsiniz bunu. Bunun anlatımı da zaten YouTube kanalımda mevcut. Oradan bakabilirsiniz. Bu setle ilgili diğer bir ise şu kulp kısmı. Bu kulp kısmını ilk tabanın tam orta noktasına denk getiriyorum. Yani bu kısım tam orta noktada olmalı ki bebeği taşırken böyle sarkmalar olmasın. Bu yüzden tam orta noktasından bu kısmı yapmanız gerekiyor. Yani bu tarafa çok yakın olmaması gerekiyor. Şu an tam orta noktada ama başlık olduğu için biraz ileride gibi gözükebilir ama bu kulpu tam orta noktada yapıyoruz. Çünkü bebeği koyduğumuzda aşağı doğru sarkmalar olmasın diye orta noktadan tutumunu sağlıyoruz. Ve bunu şu şekilde gördüğünüz gibi sünme vesaire olmuyor. Gayet sert. Bunu zaten dediğim gibi ince iple bile yapsanız sarkma olmuyor. İki kat geçiyorsunuz. Bunun anlatımını zaten puset yapımında anlattım. Oradan detaylı olarak da bakabilirsiniz. Açıkçası DM'ye gelen sorulardan dolayı gerçekten sipariş DM'lerine yetişememeye başladım. Ondan dolayı bu tarz gelen sık soruları YouTube kanalımda bu şekilde anlatacağım. Ve en çok pusetle ilgili en çok gelen sorular şu an bunlardı. Bunlardan kısaca bahsettim. Umarım faydalı bir video olmuştur.